Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yüzsüz ve bugün sizlere küçük bir duyuru yapacağım. Sonra hemen Happy Wheels'a başlayacağım. Happy Wheels'ın orada 6. bölümündeyiz. Hastayım. <coughs> Neyse, internet sitemiz açıldı. yuzsuzadam.tr.cc cc gg neyse. İşte buradan bakarsanız benim boğazım ağrıyor, konuşamıyorum, böyle gidecek bu bölüm. Neyse, öyle işte. Şimdi başlayalım. Şöyle Browse level'lara girelim. Bir tane harita vardı, onu oynayacağız ilk bölüm olarak. Little Bike. Süper bir şeydi bu var ya. Cidden harikaydı bu. <laughs> Little Bike beni uçur. Uç o kadar dedi hayvan. Aa, uçuyor. Aa, Allah ne olur sikti belamı. Little Bike, hey hey böyle hey hey hey. Little Bike gel buraya. Benim küçük bisiklet. Hey. Bacaklarım. Ya baba beni almadı. Baba beni aldı. Beni al. Baba üstüne atlıyor. Baba bacaklarını öldü. Ölsünler. Bana ne? Bu ses nereden çıktı ya? Babanın sesi şöyleydi. Neyse. <clears throat> Başlayalım şimdi. Bugün bu hafta ne çok oynandı. Yemin ediyorum sesi öyle bir şey ki. <coughs> Bu haftanın değil mi aynen? Nyan Cat Pro. Bu götünden gökkuşağı çıkan kediydi değil mi? Yay! Ben Nyan kediyim. Ben Nyan kediyim. Uçuyorum. Götümden gökkuşağı çıkıyor. Ama şu an çıkmıyor. Aa! Öldü. Matrix Ninja. Ya! Vola vola vola. Ah! Ah! Bacağım koptu. Lan veletler. Osman aha. Eli parçaladı, yemin ediyorum işsiz bu ninja. Huya. Küt. Ah. Ah. Kafama. Bok yedim. <laughs> Yemin ediyorum ha, ninja yıldızıydı o, doğru. <laughs> Adını unuttum ya, bok dedim, bok nereden çıktı? Neyse. Ben Pogo Jumper'ım çünkü ben Pogo Jumper'ım. Pogo Jumper'lar asla pes etmez çünkü onlar Pogo Jumper'lardır. Haya gerizekalı.
Scorpion mu? Bu ne lan? Ananı sikeyim. Sen nesin? Ha amına. GG Scorpion. Scorpion gel bir öpeyim. Eh öptüm. Popomu da öp. Öptüm, hadi görüşürüz. Gerizekalı. Parasını vermedi. Parasını vermedim, fark etmedi. Ben Pogocu adam. Pogo. Raiden ne lan? Vay be, vay amık. Şşt, Scorpion gel bir, gel bir. Öp. Öp, öp, öp hadi. Heh, adam ol böyle. Öp. Öpemedin ki salak. Öp. Öp beni öp. Salak. Madem öpmüyorsun buna katlanacaksın. Ben Pogocu adam. Puh. Hadi be, yapamadım. Kafasını patlatacak. Raiden. Salak. <laughs> Salak. Ben neredeyim, o nereye uçtu? Vava. Hadi be. Ya bir uçamıyorum yemin ediyorum. Yemin. Milena. Bu kız mı? Bu ne ya şimdi? Uya salak. La benim karıydı la. La benim karı Mortal Kombat'a mı katıldı? Vay amık. Küt. <laughs> Bu güzeldi, kabul edin ya. Kung Lao. Uya. Al işte geri zekalı. Gel lan. Ben senden daha güçlüyüm hayvan. Sadece tutmadı. Madem güçlüsün niye tek yedim Pogo Jumper'a karşı? Ben Pogo Jumper. Götümle yerleri silerim. Victory. Neymiş bu? Create your own. Şu o değil şu. Ha. O da değil. O da o hiç değil. Ha bu. Mr. Paddle. Bakayım. Şu. Yok. O da değil. Şu. Adam bildiğin Create Your Victory yapmış. Favorite color. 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 Yeşil olsun. Yay! Ana! Lan ayakkabılarım oldu. Ben o bayrakları istemediğim için bu. Victory is loading. Victory is loading nedir ya? Aha süper. Vallahi süper olmuş. Hihi. Peloton 99 kristal. Kristali sikeceğiz galiba.
Kapıyı kapattım, sizle alakalı değil yani, merak etmeyin. Baba <laughs> sıra bizde galiba. 10 günden sonra anca sıra bize geldi. Yemin ediyorum. Baba gerizekalısın. Baba düştü galiba. Baba öldü mü?
Ölmedin gerizekalı, bir sus. Senle uğraşmaktan zaten benim ciğerim soğudu. Senin adın bundan sonra gerizekalı. Sana gerizekalı diye hitap edeceğim.
Baba toprağa gömüldü.
Gerizekalı.
Badı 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 rock badı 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 rock. Hi ha hi ho hi ha hi ho. Ne diyorum ben ya? Baba yine bizi seçti. Yaşasın.
Gerizekalı bir sus. Seninle uğraşmaktan ciğerim soldu. Sen Müslüman şeytan mısın anlamıyorum ki. Belki de Müslüman bile değilsin sen. Allah bilir yani.
Baba sen Müslüman mısın peki? Rakı içiyorsun yani hani. Anlarsın sen onu.
Gerizekalı Müslümanım. Ama yani. Sen Müslüman mısın peki?
Baba ben valla birkaç yıldır işsizim ben.
Gerizekalı sen daha çocuksun.
Çocuk olabilirim yani ama sanayide çalışacağım. Hani beni sanayiye verecektin ya.
Karnım kötü gelmişti.
Beni sanayiye verecektin.
Vereceğim. Veririm yani. İstesen veririm ama istemiyorum. Dua et benim gibi güzel bir baban olduğuna. Müslüman şeytan. Konuşsana gerizekalı. Burada ciğerim soğudu.
Baba bir şey diyeceğim.
Ne var lan? Bir dakika. Senin hep sesin değişiyor. Konuşsana.
Baba. Benim artık sesim böyle duracak. Baba bizi seslendiren kişi burnundan konuşuyor.
Hadi canım atıyorsun. Hasta çünkü. Videonun başını duymadım.
Baba ben geç kaldım ya. Valla ne diyeyim. <coughs> Hapşu. Öksürürken hapşu demek nasıl bir fantezi amına koyayım.
İşte o senin fantazin.
Kes lan. Bir dakika sen. Ya sen beni nereden duyuyorsun? Sadece girişte duymuyor muydun sen beni?
Valla ben seni her taraftan duyarım. Bilgisayardan çıkarak gelebilirim yani.
Evet buna geçilmiyor.
Bence geçmeyiz. Yani biz geçmeyelim. Sen çık buradan çık. Geçirme bizi. Geçmek istemiyoruz biz.
Tamam çıktım. Mario Kart Circuit. Circuit ha Circuit. Circuit. Anan. Hadi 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 hadi. Woohoo! Baba Mario oldum. İnanamıyorum. Baba yuh. Baba kaplumbağa geziyor. Baba kafam koptu. Baba kafam patladı. Sesim çıkmıyor. Lan sesim çıkmıyor amına koyayım. Baba Baba olmaya kafada yapıyor. Baba ayağını yalıyor. Baba bana bisiklet al. Aha bisiklet benim oldu. Yaşasın. Bisiklet artık benim. Aa, helikopter. Baba yardım et. Baba ne biçim babası? Baba sevmeye gelmişti gelmiyor. Baba.
Ne var? Gerizekalı. Öldük şurada. Sen hala orada burada böyle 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 baba benim bisiklet. Baba bana böyle. Baba şunu bana. Baba gelirken bir şey al. Sorsana bir param var mı? Patan var mı diye sor bir.
Paran var mı?
Ben sana param var mı diye bir sor dedim. Patan var mı diye sor dedim.
Paran var mı baba?
Yok.
Valla bilgisayar şöyle hep tükürük oldu. <laughs> Neyse. Mario Kart 8 43. Valla. Aa, baba kafa koptu. Baba sen dinozor. Baba sen geçmiş çağlardan günümüze gelen dinozorsun.
Hadi canım atıyorsun. Ben bilmiyordum valla.
Pardon. Abi geri. Acım ben bir şey yemedim.
Aa, baba! Baba! Baba ellerim! Baba gerizekalı mısın? Niye ön kaldırıyorsun? Hava mı atacaksın? Kime atacaksın? Kim var burada? Kız mı var burada? Allah aşkına ya. Ya kime hava atıyordun da teker kaldırdın ya? Gerizekalı bir sus, çok atarlanıyorsun. Seni evde bırakacaktım ben asıl, sen evde bilgisayar oynayacaktın, salak salak yüzsüz adamın videolarını izleyecektin, likelayacaktın onları, dislike atmayacaktın, dislike saldırılarını engelleyecektin. Sonra gidecektin işte.
Baba lütfen sus. Lütfen. Baba. Baba. Baba ses ver. Baba. Baba. Galiba ölmüş bu yani. O zaman böyle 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 vey böyle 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 vey böyle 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 vey. Vili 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 vey vili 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 vey vili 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 vey. Kıpırdamıyor bu. Vili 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 vey vili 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 vey vili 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 vey. Vili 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 vey vili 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 vey. Klavyeyi kıracağım yemin ediyorum. Yemin. Baba bak bu sefer doğru sür. Dümdüz git. Hiçbir şeye basma. Sadece
gerizekalı ben mi kullanıyorum? Yüzsüz adam kullanıyor.
Ya bu bir de bir şey diyeceğim. Bunun yüzü yoksa bizi nasıl seslendiriyor? Nasıl konuşuyor?
Ehe, o da meslek sırrı canım benim. Bana kalmış bir şey o. <laughs> Neyse, çok kısa sürdü lan bu bölüm. Bitirsek mi? Yok, bir iki el daha atalım, bitirelim. 3 saat sonra. Evet, çok eğlenceli. Bitirmemiz gerekiyor ama. Neyse.
<coughs> New Speedball
1. Aa, tutacak mıydık onu? Wait. Woohoo! Şey pardon.
Woohoo! Çok hızlıyım mademim. Ana nasıl geçeceğim? Ha, geçti. Trollendi. Hayır. La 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 la. Ben bisiklet adam. Evet, bisiklet. Benim adım bisiklet. Bisiklet adam. Uçuyor. Çok şekil. Değil miyim yani? Hadi şu gerizekalı olmasa ben Allah kolum koptu. Vili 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 vey vili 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 vey. Kıpırdıyor mu lan ben? Vili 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 vey vili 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 vey vili vili vili. Vili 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 vey vili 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 vili.
Aa dur, tutamadım.
Hayır, tutamıyorum.
Bir dakika, altta ne var? Yarrak.
Ben uçuyorum. Sen nereden geldin buraya geri zekalı?
Vaa baba, beni hiç tanımamışsın. Ben her yerdeyim. Bilmiyor muydun? Yoksa?
Bilmiyordum gerçi sen. Ya sen doğduğun yere geri dönsene, annenin bir yerine.
Baba benim annem nerede?
Annen kocaya gitti, bizi aldattı.
Beni de mi aldattı? Vay anasını sattı. Ne karıymış be annem. Ben annemle kalacağım. Ben yeni baba istiyorum.
Öyle olsun. Seni de aldatan kişiye git. Beni de aldattı. Beni de, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Baba tamam, atarlanma ya. Tamam gel, ben seninle kalırım.
Canım evladım, ben seni çok seviyorum biliyor musun? Hani sana öyle kötü davransam da ben çok iyi bir insanım. Seni seven bir insanım ben.
Vay, sevme istemiyorum.
Drawn World. Hadi gidelim. Baba, aha baba. Gerizekalı yüzler var burada. Nereye baktıkları belli değil. Güldükleri, ağladıkları belli değil bunların. Bunlar ne bu? Meme mi bunlar? Hani mem var ya. Onlar mı?
Sen onları nereden öğrendin? Daha ben bilmiyorum. Bizim zamanımızda bilgisayar yoktu, biliyor musun? Ama şu an ben bilgisayarın içindeyim. Çok garip bir şey değil mi?
Vallahi baba bence de çok garip ama şimdi bak biz dost mu olalım? Ne yapalım? Biz dostluk mu ilan edelim?
Olur. Ama yani bak. Yenilsen.
Baba hani dostluk? Baba tekerim pat. Baba öldüm.
Henüz ölmedim, daha çok gencim. Ölmek için aha öldüm. Demek ki yaşlıymış.
Ne anasını sattım. Çok komiksin ya. Vili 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 vey vili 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 vey vili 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 vey. Baba ses ver.
Ne var?
Yok bir şey. Vili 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 vey vili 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 vey vili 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 vey vili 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 vey. Vili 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 vey vili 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 vey vili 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 vili. Oha, o tıklamayı ben mi yaptım? Bir dakika. Bir sol, bir üst, bir sağ, bir alt. Bir sol, bir üst, bir sağ, bir alt. Bir sol, bir üst, bir sağ, bir alt. Bir sol, bir... Tamam öyle bir yapacağım. Woohoo! Şimdi de bir sol... Ya ne saçmalıyorum ben. Bu bölümü de burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Web siteme gitmeyi unutmayın lan.